Eşref Rüya dizisi yine ekran başındakileri heyecandan yerinde durdurmadı. Gerçekten nefes kesici bir bölümü geride bıraktık. Ve şimdi sırada çok önemli gelişmeler var. Kadir artık tamamen Eşref'in tarafına geçiyor. Evet, yanlış duymadınız. Kötü hallerine rağmen izleyicilerin favorisi haline gelen Kadir sonunda iyi biri olacak. Fakat asıl bomba bundan sonra patlayacak. Eşref'in en büyük düşmanı Dinçer sahneden çekiliyor. Çünkü çok daha tehlikeli, yaşlı ama inanılmaz güçlü bir düşman diziye dahil oluyor. Kulislerde konuşulanlara göre bu karakter için usta oyuncu Çetin Tekindor ile görüşmeler yapılıyor. Düşünün, yıllar önce İçeride dizisinde Çağatay Ulusoy'la nefes kesen bir rekabet yaşamışlardı. Şimdi yeniden karşı karşıya gelirlerse nasıl bir fırtına kopar sizce? Yorumlarda fikirlerinizi mutlaka yazın arkadaşlar. Diziyle ilgili en güncel gelişmeleri ve yeni fragman analizlerini kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.